Adem Aleyhisselam'dan ve Şit Aleyhisselam'dan sonra insanlar madden ve manen bozuldular. İdris Aleyhisselam içinde yaşamış olduğu Kabil'in evladından bir topluluğa peygamber olarak gönderildi. Her türlü isyan, kötülük ve günahın işlendiği bu topluluğa Allah-u Teala'nın emir ve yasaklarını bildirdi. Ve Allah-u Teala'ya kulluk etmeleri gerektiğini sabırla onlara anlattı. Allah-u Teala ona otuz suhuf, sahife, dört büyük kitaptan başka biliyorsun bir de suhuf gönderdi Rabbimiz. Onlara biz sahifeler diyoruz. İşte Adem Aleyhisselam'a, Şit Aleyhisselam'a, İdris Aleyhisselam'a. İdris Peygamber'e otuz sahife gönderdi. Cebrail Aleyhisselam dört defa gelerek Allah-u Teala'nın emir ve yasaklarını İdris Peygamberimize tebliğ etti. İdris Aleyhisselam on yıl bir gece uykusunu bile tam uyuyamadı. Biliyor musunuz? Mübarek geceleri sabahlara kadar ibadet ederdi. O sahifeleri okurdu. O kadar Allah Teala'ya ibadette bulunurdu ki melekler ona aşık oldular hocam ya. Hatta e, Azrail Aleyhisselam onu ziyaret etmek istedi, biliyor musun? Onunla dostluk edeyim dedi. Allah Subhanahu ve Teala ona izin verdi. O da insan kılığına girdi. İdris Aleyhisselam'ın yanına geldi. Onunla oturdu. En sonunda İdris Aleyhisselam'a Azrail Aleyhisselam dedi ki, ben dedi ölüm meleği Azrail'im. Seni görmeye ve ziyaret etmeye geldim. Yeryüzünde Allah Subhanahu ve Teala'ya o kadar ibadet ettin ki ben seni çok sevdim ve seninle dost olmak ve kardeşlik etmek istedim. Benden dedi ne dileğin olursa onu yerine getiririm.
İdris Aleyhisselam dedi ki ey Azrail dedi, madem ki benim hakkımda bu yolda kerem kıldın, senden dileğim dedi benim canımı almandır. Azrail Aleyhisselam da dedi ki ey Allah'ın peygamberi, ben senin canını almaya gelmedim. Senin ömrün sona ermiş değildir. Allah Teala'nın sana ihsan buyurduğu ömür daha bitmemiştir dedi. İdris Aleyhisselam da ne olur dedi, kalan ömrüm bin yıl olsa da kerem kıl dedi. Sen benim canımı al dedi. Ömrüm kalmışsa Allah Subhanahu ve Teala beni yine diriltir dedi. Ölüm meleği Azrail Aleyhisselam da dedi ki böyle bir iş yapmak Allahu Teala izin vermeyince benim elimden gelmez. İdris Aleyhisselam da ölümü Allahu Teala'dan diledi. Yüce Yaradan Celle Celaluhu her şeyi bilendi. İdris Aleyhisselam'ın bu dileğindeki muradını bildi. Zaten önceden de böyle takdir buyurmuştu. Onun duasını kabul etti. Azrail Aleyhisselam'a dedi ki kulumun dileği neyse yerine getir dedi. Hak Teala Hazretlerinden böyle bir buyruk gelince Azrail Aleyhisselam İdris Aleyhisselam'ın ruhunu kabzetti. İdris peygamber o zamanlar altmış yaşındaydı. O saatte İdris Aleyhisselam Allah Teala'nın emriyle yine dirildi. Önceki hali gibi yine ibadete başladı. Azrail Aleyhisselam ise her zaman onun katına gelir giderdi ve onunla dostluk ederdi. Bunun üzerine çok zamanlar geçti. Bir gün İdris Aleyhisselam Azrail Aleyhisselam'a şöyle dedi. Ey kardeş dedi, senden bir dileğim var dedi. Bir isteğim var senden. Bunu kabul et dedi. Ölüm meleği Azrail Aleyhisselam da dedi ki dileğini söyle. Eğer elimden gelecek bir şeyse yapayım dedi.
İdris Aleyhisselam da dedi ki senden dileğim bana cehennemi göstermendir dedi. Azrail Aleyhisselam dedi ki sana cehennemi göstereyim ama sen orayı görmeye takat getiremezsin dedi. Niçin deyince Cenab-ı Hak beni öldürdü, benden o fani can gitti. Yerine baki can, ebedi can geldi. Şimdi ben cehennemi görebilirim dedi. Azrail Aleyhisselam da hayır dedi. Bu iş Allah Teala'nın buyruğu olmayınca olmaz dedi. O an Cenab-ı Hak'tan yine İdris Aleyhisselam istedi ve ey Azrail, kulum İdris Nebi'ye dilediği yeri göster diye emir geldi. O da İdris Aleyhisselam'ı aldı, cehennemi göstermeye götürdü. Cehennemin derece ve tabakalarını ona birer birer seyrettirdi. Her bir asiye ne türlü azap edildiğini gösterdi. İdris Aleyhisselam cehennemin yedi tabakasını da görünce cehennem azabından Allah-u Teala'ya sığındı. Sonra yine makamına geldi. Yine bir gün Azrail Aleyhisselam İdris Aleyhisselam'ın yanına gelmişti ki İdris Aleyhisselam, ey dostum dedi, senin yanında bir dileğim daha kaldı. Kerem kıl, bunu da kabul et dedi. İdris Aleyhisselam dedi ki ey Azrail kardeş, bana cenneti de gösterir, seyrettirir misin deyince Azrail Aleyhisselam bu isteğin de dedi Allah Teala'nın izni olmadan olmaz dedi. O da hemen Hak Teala'dan diledi. Ey Azrail, kuluma dilediğini verdim, onu dediği yere ilet deyince Allah Teala Azrail Aleyhisselam İdris peygamberi aldı, cennetin kapısına götürdü. İçeri girmek istediler. Fakat cennet bekçisi Rıdvan içeri girmelerine izin vermedi. Sen Adem oğlusun dedi. Adem oğlu da ölmeyince cennete giremez dedi. İdris Aleyhisselam dedi ki ben ölüm şerbetini bana ölüm e, tattırdılar önce ve benim fani olan canımı aldılar. Allah Teala bana ebedi bir can ihsan etti dedi. Maksat ölmekse ben öldüm ve dirildim dedi. Azrail Aleyhisselam ben dedi bu söylenilenlere şehadet ederim. O Rıdvan meleği sözünüzü kabul ettik fakat Allah Teala'nın izni olmayınca biz kendisine destur vermeyiz dedi. O anda Allah Teala'dan o Rıdvan meleğine izin geldi.
Cennetin kapıları açıldı. İdris aleyhisselam içeri girdi. Azrail aleyhisselam ona cennet makamlarını ve sekiz cenneti gezdirdi. Nihayet geri kapıya dönünce İdris aleyhisselam cennetten çıkmak istemedi. <laughs> Kim ister ki? Tekrar içeri girdi. Cennet bekçisi o Rıdvan meleği ona yapıştı. Dedi ki buradan mutlaka çıkman gerekir. Sen de bilirsin ki ey İdris peygamber, Ademoğlu ölmedikçe ve kıyamet kopup sorgu sorulup hesap verilmedikçe ve cehennemi görmedikçe cennette kimse kalamaz dedi. İdris peygamber dedi ki ey Rıdvan, ben Hak Teala'nın peygamberiyim. Suhufta benim makamımın cennet olacağını gördüm. Şimdiden sonra nereye gitmem gerek dedi. O zaman Hak Teala'dan şu hitap geldi. Ya Rıdvan, kulumu incitme. Nerede dilerse yürüsün. Hatrı ne dilerse, gönlü ne çekerse öyle etsin diye buyurdu. Rıdvan meleği de İdris aleyhisselamdan el çekti. İdris aleyhisselam cennetin içinde kaldı. Şu an hala İdris peygamber cennettedir. Allah inşallah bizlere de oralara layık bir hayat yaşamayı, rızasına muvafık hayatlar yaşamayı, daha sonra da inşallah rızasıyla, Rabbimiz Teala'nın rahmetiyle, mağfiretiyle, merhametiyle inşallah cennetinde cemalini görmeyi Rabbim bize de nasip etsin inşallah.